Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni bir dağ kesme daha aldık. Onun indirilme videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, loaderimiz geldi. Makineyi indirmek için. Makinemiz ikinci bir dağ kesmemizi aldık. Geçen gün bir tane almıştık. İndirilme videosunu çekmiştik. Ee, ocakta da denemiştik. Herhangi bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Bir dağ kesme daha ihtiyacımız oldu. Bir tane daha aldık sipariş verip. Şimdi onu indireceğiz arkadaşlar.
Varsın yan geçtir böyle.
Gel böyle Mesut, makine yanaşacak. Arkadaşlar şimdi kamyonun kapaklarını indirecekler. Ve indireceğiz makinemizi. Hep beraber göreceğiz. Makinemiz aynı bir seri, aynı seri makine arkadaşlar. Geçen aldığımız dağ kesmeden. Aynı model köprülü makine. Makinemiz İstanbul'dan geldi arkadaşlar. Dün akşam çıktı yola. Bugün öğlen saatlerinde geldi. Evet, kapakları açıyor arkadaşlar. Bakalım ocağımıza hayırlı bir makine olur inşallah. Evet, ocağımızda bir tane daha kesmemiz vardı arkadaşlar. Köprülü bir tane de raylı dağ kesmemiz vardı. Ee, bir dağ kesmeye daha ihtiyaç duyduk. Bir tane almıştık haftalarda köprülü dağ kesme. İki tane olmuştu. İki köprülü bir raylı makinemiz olmuştu. Tekrardan yetersiz geldi dağ kesmelerimiz. Çünkü ocakta kesimlerimiz artık dilimlere bindi. Kademelerimiz genişledi. Bir dağ kesmeye daha ihtiyacımız oldu ve sipariş verdik. Bu da geldi arkadaşlar. Hep beraber indireceğiz. Diğer makinenin uzun kullanım testi sürüyor arkadaşlar. Onu da ilerleyen dönemlerde sayfayı açacağız arkadaşlar. Oradan bakacağız uzun kullanımda ne gibi artılar var, ne gibi eksiler var. Çünkü çok fazla çalışmadık daha. Bir iki üç ay bir çalışmamız lazım arkadaşlar makineyle. Ama şu anlık herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar aldığımız makinelerde. İnşallah bu şekilde devam eder makinelerimizin kullanımı.
Hmm. Katoyla mı alacağız? Evet arkadaşlar, kamyonun ilaveleri kaynaklı çıktı. Ee, kapakları açamıyoruz. Ee, loaderin de forklift boyu yetmiyor makineyi kaldırmaya. Bu yüzden eskavatör yardımı ile e, makinemizi indireceğiz arkadaşlar. Geçen loaderle indirmiştik. Onun kapakları açılıyordu kamyonun. Evet arkadaşlar, kamyonumuzu ileri alıyoruz arkadaşlar. Kap-, eskavatörün yanaşabileceği bir şekilde. Kapaklar açılsaydı çok güzel olacaktı. Direkt forklift çatalla girip alacaktı arkadaşlar, kaldırıp kolay bir şekilde. Geçenki indirdiğimiz gibi. Şimdi biraz daha meşakkatli olacak indirme anımız. Şöyle gelelim. Evet. Kamyon geri geri badanaj ediyor arkadaşlar, çıkmıyor. Toz olduğu için yerler. Evet, geliyor kamyonumuz. Evet, eskavatörümüze yanaşıyor arkadaşlar. Eskavatörümüz orada. Evet. Biz de muavinlik yapalım. Gel ustam gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Çengel kalıyor bunlar, gel. <laughs> Tamam dayı.
Kapağın açılması lazım.
Şu üstün mü? Onu açarız.
Burası, burası yüksek ya, daha rahat alırız.
Aynen. Zaten kaldıracağız, kamyon ileri gidecek. O şekilde ayarlarız.
Bir de ters siper yaparsak bu uzadığı zaman bu makine bunu taşımaz. Ağır bu.
Şu üst kapağı açmamız lazım ustam ama.
Açacağım abi de.
Tamam.
Bu makine ağır olduğu için ters siperde taşımaz bunu.
Şoför inmesin dedi. Biz makineyi kaldırınca direkt gitsin dedi.
Gel ustam gel. Hop tamam. Abi sen kamyonda kal. Sen kal abi, kaldırınca. Evet, lipere taktık arkadaşlar. Savaş ustamız halatı geçirdi. Makinenin üstüne iniyor herhangi bir kaza yaşanmasın diye. Oraya sıkışmasın. Savaş ustam sıkışma.
Kaldır abi.
Kaldır Malik usta.
Devam et kamyoncu dayı.
Tamam. Devam et usta. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş git.
Yavaş yavaş devam et usta.
Devam et, devam et.
Devam et. Devam et. Evet. İndiriyoruz güzel bir şekilde. Devam et usta.
Devam et, devam et, devam et.
Devam et. Evet.
Devam et.
Devam et. Evet. Evet, makinemiz makinemizi indiriyor Malik ustamız.
On bir bıraksın.
Fırtına seksen iki serisi arkadaşlar. Diğer makinemiz Kasırga dokuz yüz serisiydi. Bu Fırtına seksen iki serisi. Aynı özelliklere sahip bir makine arkadaşlar. Sadece seri ismi farklı. Makinemiz güzel gözüküyor arkadaşlar. Yine yardımcı makaraları var. Önde ve kasnak da var önde. Evet. Evet. Makinemizin de halatını çıkarttık arkadaşlar. Makinemiz ön ayakları hidrolikli arkadaşlar. Diğer makinemiz gibi aynı özelliklere sahip. Diğer videomuzu izlediyseniz e, konuya hakimsinizdir arkadaşlar. Bunda değişiklik olarak e, ışığı buraya almışlar arkadaşlar. Tepe ışığını, çalışma ışığını. Bir de herhalde bir ses koymuşlar buraya. Biz e, ses mi yapıyor artık geriye gelirken, ileri gelirken arkadaşlar. Bir deneyip göreceğiz. Bunda bu değişik şeyi gördük arkadaşlar. Normalde tepedeydi bunun ışığı, tepe ışığı makinemizin. Evet, loaderimiz geldi arkadaşlar. Bakalım. Bunda amper ayar düğmesi yok arkadaşlar. Muhtemelen ekrandan. Bakalım. Evet. Hidrolik ayaklar kontroller buradan arkadaşlar. Kollar burada yine aynı. Gayet güzel arkadaşlar makinemiz. Sorunsuz bir şekilde indirdik. Ee, sağa sola çarpmadan, bükmeden, kırmadan. Şimdi loaderimiz
Emniyet kemerini çıkart geldi.
Evet arkadaşlar, makinemiz ocağımızda, dağ kesmemiz. Birazdan hazırlamış olduğumuz kesime makinemizi e, koyup deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım herhangi bir arızası var mı yok mu, bir deneyeceğiz. Sonuçta sıfır makinede olsa bazen fabrika çıkışlı hatalar da olabiliyor. Evet, ustalarımız makinemizin yerini hazırladılar. İpini aldılar, telini aldılar. Birazdan loader gelip makineyi koyup bir yarım saat içinde basacağız arkadaşlar makinemize. Evet, Ercan ustamız telini almış. Makinemizin tellerini ekliyor. Kolay gelsin Ercan ustam. Ercan ustamın keyfi yok gibi biraz. Yeni makineyi koyacağımız yer arkadaşlar burası. Kaç metre tel var Ercan ustam burada?
yetmiş.
yetmiş metre tel var arkadaşlar. Kademe yüksekliği de yedi metre arkadaşlar. yetmiş metre telle Bismillah diyeceğiz yeni makinemize. Burası da alt kesim yapılan yerin başlangıcı arkadaşlar, merkez deliği. Kesimlerimiz bayağı büyük tutuyoruz arkadaşlar. Evet, Savaş ustamız orada. Burada da bir alt kesimimiz çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer tarafta bir alt kesimimiz çalışıyor. Evet. Savaş ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın Savaş ustam?
İyi Allah'a şükür, sizleri sormalı.
İyiyiz. Kesimler büyük gibi Savaş Usta.
Evet, yirmiden yirmiye aşağı düşmüyoruz arkadaş.
Evet. Bu büyük kesimleri neye borçluyuz?
Kesimlerimiz büyük.
Bu delikleri geçirmeye neye borçluyuz?
Ee, ustalığa ve tecrübeye borçluyuz.
Adamsa. <laughs> Kesimlerimiz gerçekten çok büyük arkadaşlar. Buranın kaça kaç Savaş Ustam burası?
Burası arkadaş on dokuz yazmıştı. Burası yirmi bir metre, orası yirmi metre.
Oo, bayağı büyük. Şu diğer kesim kaç metre? Savaş Ustam diğer makinenin çalıştığı yer
Orası da yirmiye yirmi.
yirmiye yirmi. Bayağı büyük kesimler yani.
Büyük.
Arkadaşlar burası yirmi yedi metreydi. Ee, biz bir an önce taşa girelim diye e, önüne aldık, kısalttık. Ee, ustamız, şefimiz göstersin, direğin olduğu yerde direkt delik. Taban kademe. İşte iki ay içerisinde bu hale geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani bir yıl çalıştığımızı düşünün. Artık e, siz hesap edin artık gerisini.
Evet. Teşekkürler Savaş Ustam.
Rica ederim, sağ olun.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı. Buradan selam söylemek istediğin e, eşin dostun var mı?
E, bütün mermer çalışan arkadaşlarıma, beni tanıyan arkadaşlarıma selam olsun. E, zaten evdeki çocuk, çoluk çocuk bu işleri bakmazlar. Mermeri duydu muydu uzaklaşıyorlar. Beni tanıyan arkadaşlara buradan selamlar.
Evet, Ercan ustamızın bugün pek keyfi yok gibi Savaş Ustam.
Ee, Ercan Usta'nın da bir fikrini almanı isterim.
Evet. Ercan ustamızın da bir fikrini alalım.
Al
Bokumuz alt kademede arkadaşlar. İsmail ustamız da
İsmail Ustam kesiyor tabii taşları.
İsmail ustamız da yeni başladı. Bir hafta olacak. Ee, tezgah kurulu aşağıda. Tezgahın başında arkadaşlar. Taşları sayalama işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Bilmeyen arkadaşlar vardır. E, detaylı bir şekilde anlatırsak daha iyi anlayabilirler belki.
Bunu e, detaylı bir video çekeceğiz Savaş Ustam.
İnşallah.
Makinenin başında tezgah yapılırken. E, şimdi uzaktan gösterelim dedik arkadaşlara.
İş makinemiz oraya kesim ayarlıyor.
Evet arkadaşlar, o köşeyi e, temizleyip kafa açacağız arkadaşlar. Aynı bu şekilde kafa olacak orası. Kademe kafası. Makinemizi ne zaman atarız? Savaş Ustam, yeni makinemizi deneyeceğiz.
Yazın bitmesini bekliyoruz abi. Bitince malzeme toplayacağız.
Ha, malzemeyi toplayıp makinemizi açacağız arkadaşlar. İnşallah makinemizden bir arıza çıkmaz. Ee, bastığımız gibi çalışır. Hayırlı bir makine olur arkadaşlar. Ee, temennimiz o yönde. Evet arkadaşlar, sayalama işlemimiz bitti. Taşlardaki hattı topluyoruz. Su hattını ve elektrik hattını. Daha kesmemizi açacağız. Çünkü buradan e, iş makinesi geçmesi lazım. Makineyi alıp buraya koyması lazım. Bunun için de yoludaki hatları kaldırmamız lazım ezmesin diye. Evet, Ercan ustamız orada topluyor. Savaş ustamız da burada.
Ama ustam ekmeği yiyince şekli kaldı.
Tabii. Akşama mangal var arkadaşlar. Mangalın hatırına kabloları çekiyorlar.
İsmail ustamız da aşağıdan topluyor, yardım ediyor. Attı. Jeneratörümüz yedi yüz K V arkadaşlar. İnşallah üç köprülü makine bir rokumuzu çalıştırır. Çalıştırmasını ümit ediyoruz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Rokumuz da bir alt kademede arkadaşlar. Dağ kesmemizi koyduktan sonra rokumuzun da e, mastarı çekilip, ipi çekilip delme işlemi başlayacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda rok delme makinesi nasıl kurulur, nasıl ayarlanır, nasıl çalıştırılır, bununla alakalı da bir video çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklımızı toparladık. Loderimizden yeni dağ kesmemizi alıp kesim yerine koyacağız arkadaşlar.
Orada yukarıda. Gel. Gel. Az topla. Az indir. Topla. İndir. Topla indir. Topla indir. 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 Topla. İndir. Gel de ileri gel ileri gel de. Tamam yeter yeter yeter. Az topla. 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 Tamam. Çocuğun geri geri geliyor. Bırakıyor. Oradan alıp buraya geçiyor.
Evet, kaldırdık arkadaşlar makinemizi.
Öyle gelsin istersen bak. Gel. Öyle gelsin, oraya doğru gelsin, oraya doğru gelsin. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel kaldır al kalk. Gel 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 gel. Devam et. Devam et herhalde. Orhan çıkarsa da bu arada geçiyor. Oğlum ben ayarlıyorum. Gelsin. Hadi git bırak sen. Hadi git. Tamam. Bırak yavaşça.
Evet arkadaşlar, makinemizi buraya indiriyoruz. Tekrardan makine, iş makinesi diğer taraftan girip tekrar alacak arkadaşlar.
Az kaldı.
Çünkü e, makineyi koyacağımız yönde makinenin manevrası yok. Dönüş manevrası.
Yukarı kaldı. Kaldır. Çek. Kaldır şu. Oğlum eğme aşağı, eğme. Ha, böyle şu. Az yukarı. Az yukarı. Az yukarı.
Kaldır, kaldır.
Kaldır.
Ha, bu tarafa gel, bu tarafından takacağım.
Evet, Ercan ustamız biraz operatöre kızdı. Evet, fişini taktı Ercan Usta. Diğer makinenin kablosunu yeni makinemize takarak.
Az geri, az geri. Hop, az az bir şey aşağı. İndir, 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 indir. Tamam. Tamam, çevir. Çevir, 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 çevir.
Çevir de tekeri, tekeri görüyor musun?
Değme, değme. Çevir sen. Sen çevir.
Yardımcı.
Ya değme ya.
Ön ayağı kaldırsanıza.
Çevir. Çevir, çevir, öbür türlü, öbür türlü. Çevir, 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 çevir.
Evet, yan kesime çeviriyorlar arkadaşlar makineyi.
Az aşağı indi be abi.
Bu olmadı.
Ne oldu? Az aşağı indi.
Ha?
Az aşağı indi.
Nasıl?
Az aşağı indi. Ya yardımcı makaları söküyoruz değil mi? Az aşağı. Hop, tamam. Tamam. Çok oldu.
Çok oldu Ercan Usta.
Ha?
Az geri, az geri tıklayı bak.
Çok aşağı indi makine.
Geri, öbür türlü. Az daha, az daha, az daha, az daha. Hop.
Evet, makineyi yana çevirdiler arkadaşlar.
Baba. Az kasnağı o tarafa çıkaram da geriye sonra e, makine bu yanda durur, kasnak dışarı durmuş olur.
Dışarı. E, şey etmezsen.
Anladın mı? Nasıl?
Şey, abi sıkmazsa bu.
Ama biraz mesafeli olsun. Ben şu şeye bir bak da ben şu çıkartayım. Şu şeyin biraz
Zaten, zaten sana gelir bu kastın paranın şeyine. Şey. Hop, öbürki, öbürki az daha, az daha kaldı, az daha. Öbürki yukarı, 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 az daha, az daha, az daha. Tamam, diğeri.
Evet, makineyi ileri doğru çıkarıyorlar arkadaşlar.
yetti mi?
Geliyor hala.
Evet, makineyi halatla almayı planladılar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, makinemizi halatıyla kaldıracağız. Makinemizin yardımcı makaraları üstünde arkadaşlar. Onları sökeceğiz birazdan.
Kaldır Yasin yavaş yavaş. Az ileri gel. Gel.
Dur bir dakika dur. Dur. Aslan.
Az aşağı indir. Az bir şey toplayarak kaldır. Ha, kaldır. Kaldır, topla, topla. Topla, topla. Topla, tamam. Tamam, sağa sola takmadan gel.
Tamam yeter yeter.
Evet, makinemizi kaldırdık arkadaşlar. Halat yardımıyla kaldırdığımız zaman makineyi tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağa sola çarpmasın diye.
Bakma, bana bakma. Gel. Az daha kaldır. Topla, topla. Tamam, devam et. Ona göre ayarla bak sağa solu ha. Devam et Yasin, devam et, dön. Dön. Gel, gel. Az indir. Gel. Gel, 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 gel.
Evet, makinemizi yanaştırıyoruz arkadaşlar kesime.
Az ben de yana doğru gel. Gel. Arkayı, arkayı tam sınır kapatacağız mı? Gel. Gel. Sen de yana doğru dön.
Gel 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 gel. Gel. Bu yavaş bekle. Yavaş yavaş indir. Yavaş az bir şey öldürecek bak. Dur bekle.
Korkunun yanı başına alın bak, sıfırına, korkunun sıfırına alın ha.
Evet, makineyi tele göre ayarlıyorlar arkadaşlar.
Bekle.
Şey. Ha.
Bakın bak.
Baktım.
Bak bak ha. Ha, yavaş indir de öyle.
Yavaşça indir bu şekilde. Çavuş arkadan kaç istersen. İndir. Yavaşça geri git. Yavaşça.
Bırak yavaş yavaş. Bırak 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 bırak. Bırak.
Az aç. Az aç.
Evet arkadaşlar, makinemizi kurduk. Yardımcı makinesini de taktık. Bismillah deyip Ercan ustamız basacak makineye, bastı. Evet. İlk basışta kalkmadı arkadaşlar.
İsmail. Bunu ters sen.
Ters çekivereyim mi? Ters. Ha?
Ters ters.
Buraya su taş çıkmadı ya. Hadi bakalım.
İkinci denememizde ters bastık arkadaşlar makineye. Evet, makinemiz kalktı. Çalışıyor arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde.
Bu iyi de. Bunu da bir
Makinemiz ilk basışta düzde kalkmadı arkadaşlar. Ters bas, bastık. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videolarımızı. Sizin desteklerinizin sayesinde daha güzel videolar çekeceğimize inanıyoruz. Hoşça kalın.